Bugün evliliğin içinde, evlilik kontratında belki en silik gözüken ve bence aslında en büyük oyuncusu olan cinselliği konuşalım isteyeceğim ben. Evlilikteki cinselliği. Bir vakit önce bir çifte cinsel hayatlarının nasıl olduğunu sorduğum vakit şöyle bir cevap aldım ve aslında o vakitten beri böyle çok iyi tarif edilmiş olarak düşünüyorum. Dediler ki evli gibi sevişiyoruz. Şimdi bu kendi içinde sayısız açılıma sahiptir. Evlilik bir kontrat biliyoruz biz. Hani sosyal olarak da bir çift olarak tarifleniyoruz. Psikik olarak da birbirimizi seçiyoruz ve aynı zamanda cinselliğin toplumsal onayını alıyoruz. Yani evlenen o kadın ve o adam toplum tarafından sevişebilme hakkına sahip oluyorlar. Buraya kadar itirazım yok hiçbirine. Fakat tabii o kurumun kendi içinde de dinamikleri var. Mesela herkes birbirinin karşısında itibarını koruyacak. Daha o iktidar mücadelesi içinde güçlü olacağız. Evliliğin başka oyun alanları da var. Bunların içinde bana sorarsanız aslında evliliğin en çok zarar verdiği alanın cinsellik olduğunu düşünürüm ben. Yani o kurumsal olan yanın, kodlamasının, o itibar mücadelesinin, hatta evliliğin daha sert olacak belki söylemeyeyim ama cinselliği hadım ettiğini düşünürüm yer yer. Kastım şu, cinsellik bir oyundur ve mahrem bir alandır ve iki kişi arasında yaşanır. Ve fakat Kama Sutra'yı hatmetseniz de günün sonunda bir yerde sıkılırsınız. Dolayısıyla hikayenin asıl olan kısmı daha flört edebilmek, yani eskilerin tarifiyle fingir diyebilmek, cinselliğin bir oyun olduğunu fark etmek, mahrem bir alan olduğunu ve aslında birbirimize isteklerimizi aktarmakla ilgili herhangi bir engeli hiçbir şekilde içermediğini, hemen her şeyin mübah olduğunu, asıl olanın karşınızdakinin de oyuna katılmak isteğinin var olup olmayışı olduğunu. Yani orası bir oyun alanıdır, öyle de oynarsınız, böyle de oynarsınız. Peki evlilik buna nasıl zarar veriyor? Şöyle zarar veriyor. Yani oyun dediğiniz hikaye bayağı sözel, görsel, bedensel, erotik flörtü de içeriyor aynı zamanda. Ve karanlıkça da bir dünyadır cinsellik. Deneyime açık olmak diye bir hikaye vardır. Altını tekrar çiziyorum. Bir kadın ve bir adam için ya da Hani heteroseksüel olmayan ilişkilerde de diyeyim, o iki kişinin onay verdiği her şey cinsellik için bir oyun alanıdır. Fakat tabii burada da ezberler ve kodlar var. O ezberlerin dışına çıktığımız anda bir kere karşımızdaki bunu nasıl karşılayacak bilmiyoruz. Bununla ilgili bir tedirginlik yaşamaya başlarız. Çünkü bir de o hikayenin gündelik hayattaki o hani itibar koruma hikayesi var. Bu başka kodlamalar da var. Mesela benim şunları görmüşlüğüm var. Eş ile kadın ya da adam eş ile yaşanan cinselliğin mutlak bir biçimde o çocuğunuzun annesi ve babası olma hattının içinde kaybolup gitmişliğini, kutsal anneliği görmüşlüğüm var. Dolayısıyla burada evliliğin cinselliğe bir katkısı olduğunu çok düşünmüyorum ben. Hatta zarar verdiğini düşünüyorum o kurumsal varoluşunun. Çiftlerin burada mutlaka kendilerine ayrı, bir kere bunun altını kalın kalın çizelim. Bunun bir oyun olduğunu fark etmeleri gerek. Bir oyun alanı. Yani bir odaya giriyorsunuz, oyun oynuyorsunuz, çıkıyorsunuz, dışarısı başka bir hayat. Bu hattı kendi içinde böylece ayırabilen çiftler için cinsellik çok kıymetli. Ve aslında evliliğin belki de özellikle günümüzde kadın ve erkek olmanın altını çizen en keskin yanlarından bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi tabii bir de şöyle bir hikaye var, yani şöyle bir coğrafyadan geliyoruz ya biz, hani evlenilecek, eğlenilecek kızlar var. Kadınların mühim bir kısmı cinselliği evlilik ile tanımaya başlıyorlar. Buralarda bir, kendi bedenleriyle tanışık olmalarında bir dert var. İki, istemekle ilgili bilgilerinde dert var. Üç, utanmamakla ilgili, yani bayağı bir deneyim alanıyla ilgili bir dert var. Bunların hepsinin kendi içinde kodlamalarla ilgili olduğunun altını çizelim. Beden bize aittir. Cinsellik erişkinlerin oyun alanıdır. Her şeyi isteyebiliriz. Yani karşımızdakinin onayı, karşımızdaki de bizden her şeyi isteyebilir. Hiçbir şey yapmak zorunda değiliz. Deneyime açıksak denemek istediğimizi deneriz, istemediğimizi denemeyiz ve sonra o kapı kapanır ve hayatın diğer alanları süre gelir. Evlilikte cinselliği tekrar tekrar ve tekrar düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Ben evli gibi sevişmek üzüntü verici bir replik. Sıkıcı demek, itibarlı demek. Cinsellik ve edep birbirini çok sevmez. Orası bizim daha karanlık dünyamızda yaşadığımız kendi içinde bir rengi, ruhsarı ve oyunu olan bir alandır. Dikkat edelim dolayısıyla. Evli gibi sevişmek. Bunu kendimize bir soralım, yapıyor muyuz diye.